Ve kefa ve salatu ve selamu alel habibil Mustafa. Şimdi <clears throat> bu tasih, tashif, tahrif ile söylediklerimizi bitirdik. Kısaca şöyle özetleyelim. Yani tashif aslında yani sahifede hata. Yani sahifeyi, yazılı belgeyi, kitabı okurken yapılan hata. Oradan yola çıkarak ne oluyor? Bir kelime, bir fiil türetiliyor. Tashif daha sonra her türlü hatayı ifade etmek üzere ne oluyor? Kullanılıyor. Yani kelimenin yapısıyla ilgili efendim işte gerek nokta değişikliği, gerek hareket değişikliği, hatta belki işte biliyorsunuz nokta filan değişince harf de değişiyor. Yani veya harf değişikliği. Şimdi bütün bu, bütün bu hatayı ifade etmek üzere ne deniyor? Tashif deniyor. Biraz önce bahsettiğim kitap e, Et-Tashifu ve eseruhu fil hadisi vel fıkhi ve cuhudul muhaddisine fi mükafahatihi. İ'dad Estiri herhalde. Estiri ve Ustiri Cemal. Estiri mi? Hı. Yani çünkü yukarıya hemze koymuş. Yukarıda hemze olur, hareke olmazsa yeni imlaya göre normalde fetha okunur. Ötüre de okunabilir ama ötüre olduğu zaman hareke koyarlar. Hareke olmadığına göre daha çok Estiri Cemal olması lazım. Daru Taybe'de yayınlanmış. Eski bir kitap. Ben biliyorum kitabı. Ne zaman yapılmış ilk baskısı? Ha, burada neyse göremedim. Şimdi o şeyde e, bu e, kitapta ilk önce tasrif tahrifi anlatıyor kısaca. Ondan sonra şey yapıyor, bazı örnekler veriyor. Sayfa on sekiz, e, bir dakika. Hmm, kaçtan itibaren? Ha, ha. yirmi bir, yirmi bir, yirmi üçüncü sayfadan itibaren. Şimdi diyor ki, bakın bazı mesela okuyayım bazı ifadeler. Bu Ebu Ahmed el-Askeri'nin kitabından naklen. فَأَمَّا مَعْنَا قَوْلِهِمْ الصَّحَفِي وَالتَّصْحِيفِ فَقَدْ فَقَدْ قَالَ الْخَلِيلُ بْنُ Ahmed. Kim bu? El-Ferahidi değil mi? Sibevihi'nin hocası. İnne s-sahafi ellezî yervil hata'a alâ kırâ'eti s-suhuf bi eşbâhil hurufi. Yani harfler birbirine benzediği için, bakın şüphe de aynı kökten. Şüpheyle şebeh arasında benzerlik var. Şüpheyi iras, iras eden ne? Şebeh işte, o benzerlik. Tamam. Şimdi ondan dolayı işte bu suhufların, yani yazılı metinlerin, belgelerin, kitapların okunmasında hata. Ve kâne gayruhu aslu hâzâ enne kavmen kânû ehazul ilme anis suhuf. Tamam. Hatta buna nispetle suhufiyin diye hareke koyanlar var. Ama Feyruzabadi el-Kamusul Muhitta, yani suhufi şeklindeki iki zammeyle okunuşun doğru olmadığını, sahifeye nispetle sahafi, Medine'ye nispetle medeni dendiği gibi veya medini de deniyor. Sahafi dendiğini, bunun doğru olduğunu söylüyor.
Diyor ki enne aslu hâzâ, yani kelimenin neşet, nereden neşet etmiş aslı? Enne kavmen kânû ehazul ilme anis suhuf min gayri en yelkav fîhil ulema. Fekâne yaka'u fîmâ yervûnehu et-tegyir. Bakın et-tegyir mutlak olarak tasif için, yani değişiklik, yanlış okuma. Feyukalu indehu kad sahhafu ey reddeduhu anis suhuf ve hum musahhifun vel masdaru et-tashif. Tamam. Mesela Ma'arri'den bir nakil var. Ma'arri'den olmak itibariyle e, ilginç, okuyayım. Aslu tashif en ye'huzer raculu el-lafza, lafzı telaffuzu min kıraatihi fi sahife ve lem yekun semi'ahu minel rical. Ağızdan almıyor. Yani kitaba, kitaptan. Dolayısıyla feyugayyiruhu anis savab. Bakın tashifin bütün ortak manalarında hep tağyir manası var ki tahrif de o demek. Ve kad vaka'a fihi cemaatun minel ecilla min eimmetil lugati ve eimmetil hadisi hatta kâlel İmam Ahmed ibn Hanbel men ya'ra minel hata'i ve tashif. Şimdi devam ediyor. Diyor ki e, tahrifi de tarif ettikten sonra yani sadece şey yapacağım. İbn Hacer'in tarifini veriyor. Diyor ki yuşiru hâzâ tarif ellezî vada'ahu el-Hâfiz ibn Hacer ila enne tashife huve taghyirul harf evil huruf en-natic an tagyirin nukat fil hurufil mutemâthileti fi'r resmi misli veya mislu el-ba'i ve't-ta'i ve't-thâi vel-ya'i ve'n-nun. Bunlar birbirine karışabiliyor. Vel cimi vel ha'i vel kha ve'd-dali ve'z-zal ve'r-ra'i ve'z-zai ve's-sini ve'ş-şin ve's-sadi ve'd-dad ve't-ta'i ve'z-za vel-ayni vel-gayn vel-fa'i vel-kaf. Fe inne hâzihil huruf mütemâthiletun fi'r-resmi. Resim Arapçada ne demek? Çizgi değil mi? Efendim, la yumeyyizuha an ba'diha illa en-nukat veya en-nakt, noktalama. Ve emma ma'na tahrif inde ibn inde İbn Hacer femeredduhu ila et-taghyir fil harfi ev huruf en-natic an et-teşabuhi fi şeklil huruf. Şimdi bakın bu Esdiri Cemal nasıl anlıyor meseleyi? Yani harflerin şeklinde keddali ve ra ve dali ve lam vel mimi vel ayn. Şimdi mesela dal biliyorsunuz yazılırken diyelim yukarı doğru çıkartılmazsa o çentik ne oluyor? Ra gibi okunuyor. Ve dali ve lam, lamı böyle iyice belirgin kılmazsa dal yani küçük lam gibi gözükebiliyor. Vel, vel mim vel ayn. Biraz böyle yazmalarla meşgul olan insanlar tecrübeyle birbirine karışan harfleri biliyor. Şimdi buradaki şekil, onu söyleyecektim biraz önce. Şekil iki türlü anlaşılıyor. Yani bir harfin şekli, tamam mı? Yani işte mesela dal ile ra'nın birbirine karışmasına İbn Hacer tahrif diyor diyor.
Tamam. Ama şeyden bahsetmiyor, hareke değişikliğinden burada. Halbuki genel İbn Hacer'in ifadesini genel anlayanlar, kitap üzerinde çalışma yapanlar birinci kısmı noktalarla ilgili kısma, yani noktalardan kaynaklanan değişikliğe, ki harfin değişikliği de vallahu alem çok açık olmamasına rağmen oraya giriyor. Böyle anlayacağız. Yani çoğunluğa göre. E, tahrif ise tahrif ise e, hareke yani değişikliğinden efendim kaynaklanan de, e, işte e, diyelim yanlışlık. E, bir bir de bu bunun gibi, bu zatın gibi anlayacağız. Yani o nokta veya harekeyi artık şey yapacak, yani her ne kadar buraya koymasa da tasrifin içine koyacak. Bu harflerin dal ile ra'nın birbirine karışması gibi veya Ömer ile Amr'da bir harf yani eksiltip azaltma gibi, yani buna tahrif denecek. Şimdi bakın, yani boşuna boşuna yoruluyoruz. Tamam mı? Yani İbn Hacer ne yapıyor? Bizi boşuna yoruyor. <laughs> Halbuki yani harf ekleme, eksiltme. Yani aslında diyelim ki aynı olmayan harflerin işte yazım yani e, yakınlığı diyelim. Yani e, yazılışta birbirine benzer yakın yazıldığı için veya çabukça yazıldığı zaman birbirine karıştırıldığı için mesela mim ile ayn, efendim dal ile lam. Şimdi bundan kaynaklanan her türlü okuyuş, noktadan, harekeden bütün bunların hepsine ne deniyor? Tashif ve tahrif deniyor. Muhaddisler daha çok tashifi kullanıyorlar diyor. Diyor ki bu Esdiri Cemal ve hâzâ ta'rifu ellezî vada'ahu'l hâfiz ibn Hacer li't-tashif ve ta'rif feferraka beynehuma bima alimtehu yu'teberu mimma inferede bihi hâzâ'l âlimul muhaddis fi ilmi el-mustalah. Yani bu İbn Hacer'in infirad ettiği, yani yalnız kaldığı bir efendim bilgi uygulama. Ve nazaran limenzileti hâzâ'l muhaddis fe inne men câe ba'dehu nekale anhu diyor. Efendim e, heh. Şimdi diyor ki ve kable en ubeyyine zâlike uhibbu en uşira ila enne'l kudâmâ minel muhaddisin lem ya'tenu bi ta'rifit tashif. Ha, tarif etmediler diyor. Neyse geç onu. Efendim vel kudâmâ eydan lem yekûnû yuferrikûne beyne't tashifi ve tahrif. Tashif ile tahrifin arasını ayırmıyorlar. Ve kelimetut tashif ekseru istimalen indehum li'enneha el-mustalahu ellezî ihtassa bihi ehlul hadis ve tevellede fi ahdanihim. Çünkü tashif daha çok senetlerde yani veya hadislerin metinlerinde yapılan yanlışlıktan kaynaklandığı için yani bir nevi tashif yani neyle? Yani daha çok muhaddislerle ilgili bir kelime kavram. Ama tahrif bütün ilimler arasında ortak, müşterek. Onun için şeyin kullanımı, tashifin kullanımı Daha fazla diyor. Efendim geçelim. Burada hemen bir örnek vereceğim. E, kapatacağım. İmam Şafii'den bir örnek veriyor. Kendisi diyor ki vakat tetebba'tu akvale kethirin minel muhaddisin munzu bidayetil karni thalith. Üçüncü asrın yani başından ila asril Hafız İbn Hacer, İbn Hacer'e kadar birçok muhaddisin sözlerini, uygulamalarını yani tetebbu ettim, takip ettim, inceledim. Fevecettu ennehum la yufarrikune beynet tashifi ve ta'rifi kema kâle İbn Hacer. Bel eyyü tagyirin fi suretil kelime. Kelimenin, lafzın yapısındaki, bünyesindeki her değişiklik kâne yu'teberu indehum tashifen ve enne mustalah et-tashif huvel ekseru istimalen indehum. Ve hâzihi ba'dun nemazic. İlk örnek Şafii'den. Kâle rahimehullah. Şimdi bakın. Diyor ki İmam Şafii sahhafe Malikun fi Ömer ibn fi Ömer ibn Osman ve innema huve Amr ibn Osman. Şimdi Ömer, yani Amr'ı Ömer okumak ne diyor buna? Tashif diyor. İbn Hacer'e göre tashif ne? Noktalardan değil mi? Yani kaynaklanan yanlışlık. Diyor ki ve fi Cabir ibn Atik veya Utik ve innema huve Cebr. Cebri Cabir okumuş. Ve fi Abdülaziz ibn Kureyr ve innema huve Kureyb. Tamam. Yani bakın bunlar İmam Şafii'nin dilinde tashif ama İbn Hacer'e göre yani tashif sayılmaması lazım. Yani ne olması lazım? Eğer oradaki şekli doğru okuyorsak tahrif olarak kabul edilmesi lazım. Vallahu alem. Her neyse meselemiz anlaşılmıştır. Bununla ilgili yani zaten yapılmış bazı çalışmalar. Türkçe'de de e, bir makale var Kadir Paksoy'un. Bir de işte Ahmet Tahir Dayhan'ın e, doktora tezi var. Arapçada da bazı makaleler, tezler var. Hadisle ilgili olanlarını inşallah göndereceğim diyelim. Onu bitirelim. Şimdi geldik emma ihtisarul hadisi ve emma rivayetu bil mana. Önümüzde iki şey var. Şimdi işte lafızlardaki bu yani işte muhalefet, lafızlardaki işte bu tağyir, tahrif yani değiştirme, yanlışlıklar söz konusu olunca geride de zaten kalbi okuduk, ızdırabı okuduk filan. Yani bunlarla bunlarla alakalı, irtibatlı, yakın iki konuyu da yeri gelmişken burada işliyor. Diyor ki emme ihtisarul hadisi, hadisin ihtisarına gelince Muhammed Beyler Hoca bununla ilgili bir makale yazacak İnşallah.
Makale mi şey mi hocam?
Ha, doçentlik tezi mi?
Yani eğer makale ise hocayla kavga etmem lazım.
Ha. Öyle mi? <laughs> Neyse sen yine etme. Onu doçentlik tezi yapalım. <laughs> Yani öyle bir şey e, niyet ediyor. E, İnşallah olur. E, yani evet. Hadis ihtisarı. Peki bir hadisi ihtisar etmek, yani işte ihtisar deyince aklımıza ne geliyor? Yani uzunca bir hadisi ne yapmak? İhtisar etmek. Yani Yani daha az lafızlarla vermek, değil mi? Daha az lafızlarla vermek manayı etkileyen bir şey. Veya ihtisar deyince şey yapabilir miyiz? Yani manayı özetleme şeklinde anlayabilir miyiz? İhtisar yani böyle de anlaşılabilir belki ama daha çok yani uzun bir metni yani işte bir takım lafızları eksilterek gerekirse yani işte bazı böyle yani o işte yeni oluşturulan metnin e, sağ, e, tutarlılığını sağlamak için belki bazı kelimeler de ekleyerek ihtisar etmek. Yani bir hadis üzerinde böyle bir tasarruf caiz mi? Fel ekserûne alâ cevazihi. Yani ulemanın cevazı konuşuyorsak fukahanın, usulcülerin çoğu nedir? Bunun caiz olduğu kanaatindedir. Bir şart. Neymiş o? En yekûnellezî yehtasiruhu alimen. Dikkat edin. Yani hadiste yapılacak her tasarrufun, her türlü tasarrufun caiz olması için yani manayı etkileyecek, etkileyecek delaleti, hükmü ne oluyor? Yani alim olma şartı var. لِأَنَّ الْعَالِمَ gerekçeye bakın. لَا يَنْقُصُ مِنَ الْحَدِيثِ اِلَّا مَا لَا تَعَلُّقَ لَهُ بِمَا يُبْقِيهِ مِنْهُ. Çünkü alim hadisi ihtisar ederse ne yapar? Yani o işte e, hasfettiği, hasfettiği, eksilttiği lafızları ne olmaz? Yani geride kalan metinle irtibatlı lafızlar olmaz. Tamam mı? Yani eksiltmeyi öyle yapar ki gerekli olmayan, mesela çok gerekli olmayan, lazım olmayan lafızları veya anlam olarak yani birbirinden bağımsız cümleleri ne yapar? Ee, yani alır, e, bir kısmını işte almaz. Dolayısıyla yani metinde bırak, bırakılan, metinde kalan ibareyle yani anlam olarak irtibatı olmayan efendim ibare lafızları eksiltir alim olan. Bihaythu la tehtelifu delaletu ve la yahtellul beyan. Yani hadisin delaleti değişmeyecek ve beyan e, ihtilal he? Be, yani oradaki açıklama, hadisin açıklaması da ne olmayacak? Yani zarar görmeyecek değil mi? Ne, ne diyelim daha güzel bir ifadeyle ihtilal? Hı?
Murad ortadan kalkmayacak. Murad edilen, kastedilen şey.
Nasıl?
Kastedilen şey helal gel, halel gelmeyecek yani.
Kastedilen anlam, evet, kastedilen anlam bundan olumsuz yönde etkilenmeyecek değil mi? Bakın, hatta yekunel mezkuru vel mahzufu bimenzileti habereyni. Öyle olacak ki yani hasfedilen kısımla zikredilen sanki birbirinden bağımsız, birbirinden müstakil iki haber gibi olacak. Dolayısıyla birini hasfedince yani öbürünü bırakınca orada anlamı değiştiren, yani kalanı okuduğumuz zaman orada ne olmayacak? Yanlış bir anlam, yanlış bir hüküm efendim yani anlaşılmayacak. Diyor ki ev yedülle, ya böyle olacak yahut ev yedülle ma zekerahu ala ma hazefehu. Yani bıraktığı cümleler hasfedilene delalet edecek.
Yani bazen meseleyi ne yaparız? Biz uzunca anlatırız değil mi? Birisi gelir onu birkaç cümleyle özetler. Ama o birkaç cümle yani o konunun anlaşılması için yeter. Yani orada hasfedilen bazı cümleler ne olmaz? Yani onları yeniden tekrarlamaya ihtiyaç olmaz. Ancak bu şartlarda yani e, ihtisar caiz olur. E, böyle bir ihtisarı da ancak alim olan birisi bilir. Yani ancak alim lafızların birbiriyle irtibatını, yani manaların, cümlelerin birbiriyle irtibatını bilir değil mi? Yani bunlar birbiriyle hakikaten yani koparılamayacak şekilde irtibatlı mı? Yoksa birbirinden bağımsız. Çünkü Hazreti Peygamber bazen mesela bir cümle bir manayı takrir ediyor. Bazen bir söz içerisinde birden fazla mana. İşte biliyorsunuz meşhur bir hadis. Diyor ki Efendimiz la yebi' ba'dukum ala bey'i ahihi ve la yahtib ala hıtbeti ahihi. Şimdi sizden daha uzun bir hadis. Diyor ki işte sizden biriniz yani kardeşinin yaptığı pazarlık üzerine pazarlık yapmasın. Sizden biriniz kardeşi bir kız istemişse mesela bir kıza talip olmuşsa gidip o da yani mesele netleşmeden ne yapmasın? Talip olmasın. Şimdi mesela diyelim ki fakih geliyor, hadisi ihtisar ediyor. Ne yapıyor? Kitab-ül Buyu'da şimdi ilgili olan kısmı la yebi'i ba'dukum ala bey'i ahihi kısmını alıyor. Şimdi bu ihtisar muhil bir ihtisar mı? Yani manayı ihlal eden, manaya zarar veren bir ihtisar mı? Hayır. Çünkü hadiste dikkat ederseniz birbirinden bağımsız iki farklı cümle var. İki farklı hüküm var. Ha, bunlar arasında bir yani irtibat var, bir münasebet var. Ama o münasebet bu cümleleri ayrı başlıklar altında değerlendirmeye engel değil. Tamam? Yani yani Hazreti Peygamber bu işte arka arkaya gelen sözlerle ne söylemek istiyor Efendimiz? Yani bir Müslüman kardeşi işte rencide edecek. Mesela onun daha sonlandırmadığı efendim bir şeye müdahaleyi diyelim ki yasaklıyor. Değil mi? Ha, tabii onun mesela hakkına girmeyi yasaklıyor Allah Resulü. Böyle bir münasebet var. Bu yani birbirinden bağımsız gibi gözüken cümleler arasında. Ama bu o cümleleri yani fıkhın farklı bölümlerinde, farklı bablarında, farklı başlıklar altında değerlendirmeye. Mesela Kitab-ı Nikah'ta da işte Efendimiz buyurdu ki la yahtib ba'dukum ala hitbeti ahihi veya la yahtib ahadukum ala hitbeti ahihi dese, yani bu ihtisar hadise yani o işte kendisinden ihtisar edilen metne zarar verecek bir ihtisar mı? Hayır.
Hocam buradan şöyle bir şey, yani mesela takti ile ihtisarı biz birbirinden ayırırken bu örnekler üzerinden gidiliyor.
Hı.
Mesela taktiğde ne vardır?
Hı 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 hı.
Birbirinden bağımsız olan ifadelerin ilgili yerlerde e, kesilip verilmesidir yani.
Hı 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 hı. Hı hı.
Fakat bu mesela anlatmış olduğunuz taktiğe çok uygun gidiyor da ihtisara sanki böyle başka bir misal mi vermek lazım?
Hı hı. Doğru. Şimdi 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 bu bunu bunu ihtisar da kabul etmek mümkün. Tabii takti takti ne?
Ya da taktiğ ile ihtisarı birbirinden tamamen ayıramıyor muyuz yani?
Mesela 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 şöyle diyelim. Takti ne? Farz-ı muhal.
Bu verdiğim örnekte olduğu gibi ne oldu? Şey yaptık. Biz mesela bunlar böyle müstakil cümleler gibi. Mesela el muslimu ehul muslimi la yazlimuhu ve la yuslimuhu efendim işte ve la yehzuluhu. Şimdi mesela bunları biz birine işte ve la tenaceşu ve la tedaberu ve la tebagadu. Şimdi bak bunların her birini birbirinden ayırabiliriz. Hazreti Peygamber mesela buz üzerine konuşurken Efendimiz diyor ki ve la tebagadu. Tamam. İşte efendim kardeşlik üzerine konuşurken diyor ki işte ve la tedaberu. Anlam olarak birbirine yakın ama yani ayrılabilir. İşte burada takti yapabilirsin. Takti'ul hadis dediğimiz yani hadisi parçalara ayırma, bölme ne zaman mümkün? Hadis anlam olarak parçalara bölünmeyi kabul ediyorsa mümkün. Ama min husni islamil mer'i terkuhu ma la yanihi. Şimdi bunu parçaya ayırabilir misiniz? La yu'minu ahadukum hatta ekuna ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi ve nasi ecmaîn. Yapamazsın ya. Bu tek bir cümle. Buradaki bütün kelimelerin hepsi bir tek anlam ifade etmek için siyagat edilmiş, yani dökülmüş. Ha, dolayısıyla burada e, takti olmaz. Ama ihtisar taktiden daha fazla bir şey. Mesela takti niye ihtisar olmasın? İhtisar ne demek? Yani uzun bir metni diyelim ki kısa, daha kısa e, lafızlarla veya cümlelerle özetlemek. Eğer böyle olursa yani o zaman taktiği ihtisar sayabiliriz. Ama her ihtisar ne olmaz? Takti olmaz.
Taktiği ihtisar sayamayız hocam.
Hocam peki ihtisarın altına başka ne başlıklar giriyor?
Nasıl sayıyoruz?
Nasıl?
Yani ihtisarın altına taktiği soktuk. Başka neler giriyor?
Hocam ihtisarın altında taktiği alamayız yani.
Niye?
Yani tak, ihtisarda mevcut hadisin bütününe dönük olarak bir özet söz konusu.
Hı.
Taktiğde biz kestiğimiz yerler birbirinden bağımsız şeyler yani.
E tamam ama biraz önce verdiğimiz örnek mesela. Şimdi diyelim ki ben bunu kestim. Bir parçasını buraya aldım. Bir parçasını da şuraya aldım. Mesela.
Ama biz ihtisarda şunu gözetmiyor muyuz? Yani hadiste e, e, uzun anlatılmış olan bir hususun özetinin ifade edilmiş olması.
Hı. Hı hı.
Yani uzundan da bir şey kaybolmuyor.
Hı hı hı.
Fakat taktiğde birbirinden bağımsız konular var.
Şimdi işte ihtisar mesela bu, bu, bu tek vecihle izah edilmiyor. İhtisar izah edilirken mesela bu verdiğimiz örnek biraz önceki bunlar da mesela ihtisara örnek olarak veriliyor. Yani mesela bu dediğin gibi bu taktiğe daha çok uyan biraz önce verdiğimiz örnek bir mesela, mesela diyelim ki uzun bir kıssa var, hikaye. Müellif ne yapıyor? Onu diyelim ki işte bir sayfa, müellif onu dört satırda özetliyor mesela. Tamam mı? Yani önemli olan o kıssadan işte anlatılmak istenen o işte ana temayı, ana fikri, ana düşünceyi dört satırda veriyor mesela. Tamam, bu, bu, bu ihtisara daha çok yakışan bir şey. Böyle müstakil, bağımsız cümleleri parça parça ayırmak, bu da taktiğe daha çok yakışan bir şey. Ama şimdi İbn Hacer'in mesela burada şey yaptığı, ee, Örnekten mesela bu taktiğe bir şey çıkarabilir miyiz? Şurayı bitirelim şu satırı. Diyor ki bi hilafil cahili, mesela alim bunu yapabilir ama cahil bunu yapamaz. Fe innehu kad yenkusu ma lehu taallukun. O ne yapabilir? Yani geride kalan lafızlarla irtibatlı olan bir lafzı koparıp atabilir. Ne gibi mesela? Keterkil istisnai, istisnai terk gibi. İşte burada mesela örnek olarak ne diyor? İşte la yuba'u ez-zehebu biz-zehebi illa işte sevaen bi seva. Tamam mı? Altın altına, işte bu işte sarfta hani eşit cinsler şey yapılıyor ya. Şimdi illa sevaen bi seva. Mesela diyelim ki şey yapmış olmasa, yani orada mesela istisnayı bırakmış olsa, o şekilde ihtisar etse, dese ki la yuba'u ez-zehebu biz-zeheb, ne olur?
Mana gider.
Mana sadece gitmek değil. O zaman yani altınla altını değiştirmek yani kesinlikle caiz olmaz değil mi? Yani öyle bir akit tamamen geçersiz olur. İşte diyor ki, bir dakika örneklerine bakalım. Burada ee, az bir dakika. Şimdi ne demiş? Ee, hı. <clears throat> Şimdi hı. Mesela bakın bu şeyin e, e, birkaç tane örnek. E, bu e, El-Avni'nin şeyinden e, yani kitabından, işte o aslında dersler olan sonradan kitaplaştırılan. Diyor ki mesela emma gayrul arif fakat yahzifu minel hadisi ma yadurru bi ma'nahu ve yugayyiru ma'nahu anil ma'na ellezî kâne ala suretihi'l ula aleyhi femeselen demiş. Zekere huna misalen kâle ke hazfil istisna. Mesela la tebi'u ez-zehebe biz-zehebi vel veriqe bil veriqi illa hâen ve hâen. Yani ne demek hâen ve hâen? Sahih hadis bu. Hı? Yeden biyedin demek. Şimdi mesela diyelim ki o bir adam geliyor, bu istisnayı zikretmiyor. La tebi'u ez-zehebe biz-zeheb vel veriqi bil veriq. Yani altını altınla, gümüşü gümüşle takas etmeyin, değiştirmeyin, efendim alıp satmayın dese o zaman ne olur? Yani bütün hüküm değişmiş olur. Yani burada mutlak bir haramlık söz konusu olur. Halbuki burada yasak olan ne? Yani haram kılınan, yasaklanan bunların vadeli olması.
Yani istenen ne bu? Yeden biyedin olacak. Tamam mı? Peşin olacak. Mesela işte başka bir örnek veriyor. Diyor ki işte neha ennebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme an bey'i semerati hatta yebduve salahuha. Yani daha hiç olmamış tomurcuk halinde yahut da hiç yok. Adam diyor ki şu ağaçların üzerindeki işte elmayı neyse şunu hurmayı sana satıyorum. E ama yani bu ağacın hurma verip vermeyeceği belli değil. Ama ne zaman ki işte hurma artık yani erişti, yetişti, neredeyse olgunlaştı, tamam mı? İşte o zaman caiz olur. Ama mesela işte gaye, bu terkil istisna dediler ya, mesela gayeyi terk etti. Bu dedi ki nehen nebiyyü an bey'i semera. Hatta ebduve salahuha olmasa ne anlaşılır? Yani meyvenin, semere, meyvenin yani alım satımının caiz olmadığı anlaşılır. Şimdi bakın bütün bunların hepsi e, ihtisara verilen örnekler ama bunlar şey, e, yani ihtisara verilen makul örnekler. E, ne demiş? E, hmm. Mesela başka bir örnek daha veriyor. İnnemel a'malu bin niyet hadisinde Buhari'nin baş tarafında İnnemel a'malu bin niyet bu bu yani o Buhari'nin baş tarafında verilen rivayette ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ femen kânet hicretuhu ilâ dünya yusibuhâ imra'atin yenkihuhâ fehicretuhu ilâ mâ hâcere ileyh. Burada hasfedilen ne? Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi cümlesi. Ama bakın bu cümle zaten anlaşılıyor. Yani innemel a'malu bin niyet ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ deyince mesele bitmiş oluyor. Değil mi? Ameller niyetlere göredir. Herkesin eline geçecek olan niyet ettiği şeydir. Neye niyet ediyor? Şimdi femen kânet hicretuhu bu detay, tafsil, örneklendirme. Mesela bu hasfedilince işte ihtisar. Bunu da ihtisara örnek veriyor. Burada mana, e bak bu müstakil, bağımsız bir cümle. Takti'ül hadisi o zaman e, yani aha, aha, aha.
Hatim el-Avni mi burada zikrediyor bu örneği? Klasik kaynaklarda var mı yoksa?
El-Avni'nin şeyi. Ama ben tahmin ediyorum bunu farklı yerlerde de okuyorum yani. Ama mesela biz taktiği böyle daha çok şey yapıp sadece yani birbirinden bağımsız hüküm cümleleri olarak düşünürsek
Hocam mesela şey var, bu Ebu Sufyan'ın e, Hiraklı'yla olan görüşmesinin nakledilmesini Buhari birkaç yerde bunu takdir ediyor.
tamam.
Mesela ne emrediyor diyor.
Hı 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 hı.
İşte namazı emrediyor, zekatı emrediyor, şunu emrediyor. Bunu alıyor, namaz bahsinde veriyor.
Hı hı.
İşte sonra herhangi bir şekilde ondan bir hulful vaat duydunuz mu diyor ve oldu mu, yaptı mı?
Hı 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 hı.
Yapmadı diyor. Mesela yalan konuştum, yalan konuşmadı.
Hı hı.
İşte kim onlara tabi olur? Bunları mesela ilgili yerlere Buhari veriyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani yeri geldiğinde. Bu mesela taktiğe çok güzel bir örnek olarak.
Şimdi aynen öyle. O verdiğin örnekler, şimdi mesela bu biraz önceki o hüküm cümleleri çok uyuyor. Ama neticede bu uzun bir hadisten parça değil mi?
Uzun bir hadisten bir parça değil mi? Yani neticede bu ihtisara da benziyor yani. Dolayısıyla yani bu örnekler veriliyorsa yani onu ihtisar başlığı altında değerlendirmenin bir yanlış olmadığı fikri yani kanaati bende uyanıyor. Bir daha bakalım. Burada taktiğe şu anda değinmedi İbn Hacer. Ee, ama bilmiyorum ileride değinecek mi? Ona şey yapayım ben. Yani biraz daha etraflıca bakayım. Ama mesela buradaki örneklerde e, mesela Buhari'de, Ebu Davud'da yani birçok işte Sünen kitabında yani diğer kitaplarda bu tür ihtisarın olduğunu söylüyor. Ama yani takti ile ihtisarı birbirinden ne kadar kesinlikle ayırıyoruz? Bakalım ona. Şimdi takti belli.
Veya Muhammed Bey'in bekleyelim de.
Yok yok onu beklemeye gerek yok. Takti belli. Uzun bir kıssa mesela değil mi? Uzun bir kıssada birden fazla olay anlatılıyor. Yani bir olayın farklı aşamaları. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Bir aşamayı naklediyorsunuz. Bunda problem yok. Bu takti. Başka bir aşama, yani o kıssanın başka bir şeyi, e, nasıl diyelim, e, e, yani işte neyse aşama diyelim. Yani oradaki başka bir bilgi, başka bir olay ne yapılıyor? Başka bir yerde anlatılıyor. Bunlarda problem yok. Veya fıkhi hüküm. Birden fazla fıkhi hüküm. İşte ela la yahillu lekum kullu zinabin mines seb'i ve la işte kullu zi mihlebin minet tayri. Mesela bunları parçalasa, tamam mı? Diyelim ki bir kısmını bir yerde, bir kısmını bir yerde filan zikretmiş olsa, işte orada biliyorsunuz Allah Resulü'nün haram kıldığı, işte şeyin Allah'ın haram kıldığı gibidir diyor. Bakıyorsunuz birçok şey yani alim, muhaddis sadece o kadarını alıyorlar. Yani işte Allah Resulü'nün haram kıldığı Allah'ın haram kıldığı gibidir. Halbuki uzun bir hadis. Yani taktiğe de uyuyor. Bir açıdan baktığın zaman eksiltmek suretiyle yapılan ihtisara da uyuyor. Ama bir de ihtisar var dediğimiz gibi yani şey yapma. O böyle anlatılan kıssayı, olayı daha az lafızda özetleme. O manadaki ihtisar ile taktiği birbirinden farklı şeyler. Ama yine de yani e, kesin bir şey söylemek için şu taktiği meselesine de bakalım. Peki bu ercibayetü bil manayı da bitirelim diyordum ama herhalde bitmeyecek bugün. Burada bırakalım o zaman. Velhamdülillahi Rabbil alemin.